Merhabalar arkadaşlar. İşletme İlkeleri kitabının 3. ünitesi olan işletmelerin sınıflandırılmasıyla ilgili bir soru bir cevap kısmına hoş geldiniz. Sorumuz şu. Endüstri işletmeleri hangi ölçüte göre yapılan sınıflandırma içinde yer alır? Endüstri işletmeleri. Hatırlarsanız birinci ünitede de bahsetmiştik. İşletmeler faaliyet alanlarına göre endüstri, hizmet ve ticaret işletmeleri olarak üçe ayrılıyordu. O yüzden baktığımızda üretim araçlarının mülkiyetine göre işletmeler endüstri işletmeleri içerisine girmemekte. Büyüklüklerine göre değil, hukuki yapılarına göre değil, üretimde kullanılan teknolojiye göre değil. Dediğim gibi faaliyet alanlarına göre işletmeler üçe ayrılıyordu. Ticaret, endüstri ve hizmet. Burada da endüstri işletmeleri sorulduğu için B şıkkı faaliyet alanlarına göre işletmeler sınıflandırılması doğru cevaptır.